Fenerbahçe yönetimi Galatasaray'a tarihi bir göndermede bulundu. Galatasaray'ı iki sıfır yenerek kazanılan Süper Kupa bizzat Başkan Sadettin Saran'ın isteğiyle kupa töreninin yapılacağı alana U on dokuz takımı oyuncuları olan Kamil Efe ve Haydar tarafından getirildi. Fenerbahçe yönetimi adeta iki bin yirmi üç yılında yaşanan Süper Kupa'nın da intikamını almış oldu. iki bin yirmi iki ila yirmi üç Süper Lig şampiyonu Galatasaray ile iki bin yirmi iki ila yirmi üç Türkiye Kupası şampiyonu Fenerbahçe arasında yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi üçte Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da oynanması planlanan Süper Kupa finali Suudların Atatürk tahammülsüzlüğü nedeniyle yedi Nisan iki bin yirmi dört'e ertelendi. Şanlıurfa'da oynanan maça Fenerbahçe yönetimi tepki olarak sahaya U on dokuz takımını sürdü. Fenerbahçe oyuncuları sahadan çekilince maç tatil edildi, T F F'nin kararıyla Fenerbahçe hükmen yenik sayıldı. ellinci Süper Kupa, Galatasaray'a verildi. O maçta Galatasaraylı oyuncuların Icardi'nin attığı gole sevinmeleri Fenerbahçelilerin tepkisini çekti. Dursun Özbek'in maç öncesi açıklaması. Dursun Özbek maçtan önce, Urfa'da yarım kalan bir hesabımız var. Finali de Urfa'ya alsalardı çok güzel olurdu açıklaması yapmıştı.